Evet arkadaşlar, herkese selamlar tekrardan, umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bir problem, bir sıkıntı, herhangi bir aksi bir durum söz konusu değildir inşallah diyerekten videoya giriş yapıyorum. Bugün ne yapacağız? Sizlere K M S Pico'yu anlatmıştım. Kullanmayın dedim. Sizlere lisanslama işlemini nasıl yapabileceğinizden bahsedeceğim. Umarım faydalı olacaktır. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, içerikleri çok beğeniyorsak da katıl kısmından destek vermeyi lütfen unutmayın. Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi Microsoft'un kendi sitesinde veya işte orijinal lisans satan yerlerde görmüşsünüzdür. Windows onun, Windows on birin fiyatlarını ortalama bin beş yüz iki bin lira bandında dolaşıyor. Orijinal lisanslar bu şekilde. Şimdi siz diyeceksiniz ki bin beş yüz iki bin liraya lisans dolaşırken internette reklamlarda görüyorsunuz. Ucuz Windows kodları var. yirmi liraya Windows orijinal kodu veriyor diyor. Key veriyor herif. Nasıl oluyor? Bugün onlardan bahsedeceğiz. Çalışır mı, çalışmaz mı, denenir mi, denenmez mi? Şimdi baştan söyleyeyim, ben bu olayı denedim. Çalıştı mı? Ben de çalıştı. Çalışma olayı nedir? yüzde elli oranında bahsediyor arkadaşlar. Birkaç tane farklı yöntem var. O E M lisans dedikleri şeyler var. Bilgisayar alırken distribütör firmaların bilgisayarlar üzerine gömdüğü lisanslar var. Ya bunları genelde BIOS üzerine işlerler ve bilgisayar parçası değişmediği sürece de kullanılabilir lisanslar oluyor. O E M lisans dedikleri. O E M lisans verilirse sizlere o lisansı anakarta gömüyor, aslında BIOS'a yazıyor Windows. Siz o anakartı değiştirdiğinizde o key de gidiyor. Öyle bir durum var. Böyle lisanslama yöntemleri var. Daha doğrusu böyle satılan lisanslar var. Windows on O M K yazar. Yani satın aldığınız lisans anakartınıza gömülür arkadaşlar. Retail lisanslar var. Perakende satışlar. Bu da Microsoft'un kendini sattığı ve kendisini destek verdiği lisanslardır. Bu lisans bilgisayardan bilgisayara taşınabilir. Ama eski bilgisayardan kaldırmak şartıyla. O E M lisanslarda bilgisayardan bilgisayara taşıma durumu yok. Dediğim gibi anakartı taşımadığınız sürece o lisans taşınamaz arkadaşlar. Anakart çöp olduğu anda o lisans da çöptür. M A C lisans denen bir şey varmış. M A C lisans işte büyük kurumlara, büyük şirketlere verilen lisanslar. Tek bir anahtarla işte ne kadar bilgisayar varsa tek lisansla etkinleştirebilirsiniz. Bu kodu öğrenen arkadaşlar arada satabiliyorlar bunları. E yani e, eBay'de, eBay'de denk geldiğiniz kodlar bu tarz kodlar olabilir. Bu nasıl oluyor arkadaşlar? Bu lisansı girdiğinizde siz şirketin bir bilgisayar olarak düşünüp lisansınızı etkinleştiriyor Windows ve bu şekilde güncellemelerini alabiliyorsunuz. O lisansın içerisindeki kullanıcı sayısında sıkıntı yoksa okey çalışabilir. Sıkıntı varsa ama kod size verildiğinde çalışmaz arkadaşlar. Şöyle de bir durum oluyor. Eski lisanslar oluyor. Windows yedi lisansları güncelleme gelmişti. Yıl dönümü mü? Öyle bir şey etkinliği için Windows yedi lisanslarını Windows ona e, yükseltebiliyorlardı. Oradan kalan lisanslardan bunu elde edebiliyorlar. Farklı ülkelerde farklı fiyatlandırma politikaları vardı. E, ve işte Asya pazarından toplu bir şekilde bu lisansları satın alıp bunları internetten satıyorlardı arkadaşlar, ucuz olduğu için. Şu anda galiba kalmadı öyle bir yöntem. Yanlışsam düzeltin ama hatam olabilir. Çok araştırmadım bu konuyu. Buraya kadar anlattığım lisanslarda genelde sıkıntı çıkmıyor. Sıkıntı şöyle durumda çıkabiliyor. M A C lisanslarda doğrulama sayısı bitiyor. Belirlenen anlaşma sayısındaki bilgisayar sınırına ulaşıldığında o kodla artık lisanslama yapamıyorsunuz. Bu şekilde kod patlayabilir.
Windows etkinleştirilmez. O E M lisanslarda anakart sıkıntı çıkarırsa tekrardan güncellemeniz gerektiğinde bu lisansı kullanamazsınız, bu kodu. Bu şekilde gidebilir. Retail lisanslarda herhangi bir şey duymadım. Ama retail lisansları şu şekilde sıkıntı çıkarttığını biliyorum. Arkadaşlar bunları çalıntı kredi kartlarıyla internetten hızlıca alıyorlar ve çok ucuz fiyata elden çıkarıyorlar. Eğer bu durum fark edilirse ve itiraz edilirse bu harcamaya Microsoft sizin lisansınızı iptal edebiliyor. Lisans patladı diyelim. Ne yapacağız? Arkadaşlar genelde eBay, Amazon tarzı siteler dışında da aldığımda benim bir alışveriş yaptığım bir site oldu. Bunu denemek için yaptım. yirmi lira verdim. Bir lisans satın aldım. İlk denediğim kod çalışmadı. Ardından iletişime geçtim. Bir saat içerisinde bana cevap verdi ve ikinci kodu gönderdi. İkinci kod çalıştı bu sefer. E, problem yoktu. Yani mağdur olmadım bu konuda ama sonrasında farklı bir arkadaşım için tekrardan e, ihtiyacım oldu buna. Buradan tekrardan bir lisans satın aldım. Orada da yine ilk girdiğim kod çalışmadı. İkinci girdiğim kod denediğimde çalıştı arkadaşlar. Ben iki kere denedim. İkisinde de bu e, O M K'leri kullanabildim. Ucuza Windows lisansı yapabildim. E, sonuçta asgari ücret beş bin beş yüz lira tutup ben bin sekiz yüz lira Windows on bir lisansına veremem diyecek arkadaşlar zibilyon tane vardır bu memlekette. En azından virüslerden korunursunuz. Korsanların inisiyatifine kalmaktan korunursunuz. Bilgisayarınıza ne yüklediğinizi baştan bilirsiniz. Yani baştan bir sıfır geriden başlamazsınız e, bilgisayar kullanmaya. Denenebilir mi? Sorumluluk sizde. Yani patlayabilir. Bende iki tane ikide iki çalışan kod sizde hiç çalışmayabilir ve parayı gönderdikten sonra herif ortadan kaybolabilir. Site size destek vermeyebilir. Bunu bilemem. İyi araştırın, yorumlarını iyi okuyun. Yasaldır değildir bilmiyorum ama araştırdığım kadarıyla Windows yediden Windows ona yükseltilen kodlar olduğunu biliyoruz. Bu kullanılan kodlar arasında Asya pazarından ve işte ucuz satılan pazarlardan toplanan kodların buralarda satıldığını biliyoruz. Tek problemli olabilecek şey dediğim gibi arkadaşlar çalıntı kredi kartlarıyla alınan lisanslar olacaktır. Onlara denk gelmediği sürece sanmıyorum ki bir problem çıksın. Bu videoda ufaktan sizlere ucuza lisans almanın artılarını eksilerinden bahsetmek istedim. Çok uzun uzun anlatıp ya bu böyledir bu şöyledir demekten ziyade hap şeklinde bir video olsun istedim. Dediğim gibi satın alabilirsiniz demiyorum. Ben satın aldım, bende çalıştı. Siz satın aldığınızda çalışmayabilir. Mesuliyet kabul edemem. Yasallığını tam bilmiyorum ama böyle şeyler piyasada çokça dolaşıyor ve ucuza denemek isterseniz olay sizde arkadaşlar. Bu video bu şekilde olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İçerikleri beğeniyorsak beğeni, yorum, aboneliklerde buluşalım. Varsa yorumunuz aşağılarda bekliyorum. Varsa farklı bir öneriniz, isteğiniz yine yorumlarda bekliyorum veya mail atabilirsiniz arkadaşlar. TikTok'tan, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kanalın içeriklerini çok beğeniyorsak da katıl kısmından birinci seviye aboneliği alıp bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.